Asım'ın neslini karşımda görüyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizi çok seviyoruz.
Asım'ın nesliyle iftihar ediyorum. Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Özellikle adımla müsemma olan Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nin mümtaz gençliği olarak sizlerden başarı üstüne başarılar bekliyorum. Ben sizlere inanıyorum. Sizlere güveniyorum. Biliyorum ki yaklaşık 20 bine yakın öğrencisiyle Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nin gençliği artık derece üstüne dereceler de yapacaktır. Bu konuda özellikle başarılarınız bizim gururumuz olacaktır. Ve bu gururumuzla birlikte de Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'ni inşallah Türkiye üniversiteleri arasında başarı grafiği yüksek olarak izleyeceğiz, takip edeceğiz.
İnşallah.
Sizleri kutluyorum, tebrik ediyorum. Rabbim bizleri Ramazan-ı Şerif'e kavuşturduğu gibi aynen Ramazan bayramına da kavuştursun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, umarım. Sağ olun.
Çok sağ olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Var mı bir emriniz efendim?
Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar.
Sağ olun. Hayırlı geceler diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Evet.